Öncelikle asgari ücret ve emekliye güzel bir ara zam bekleyen herkesin videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, AK Parti vekilleriyle bir araya geldi. Milletvekilleri, emeklilerin maddi olarak zor durumda olduğunu ve maaş artışı konusunda mutlaka bir düzenleme yapılması gerektiğini, sahada en fazla emeklilerin serzenişleriyle karşı karşıya kaldıklarını ifade etti. Bakan Işıkhan ise Temmuz ayında en düşük emekli aylığında artışa gidileceğinin mesajını verdi. Işıkhan, Maliye ile Cumhurbaşkanlığı bünyesinde çalışma yapıldığını ifade ederek, enflasyon oranının belli olmasının ardından en düşük emekli aylığında yapılacak artışın belli olacağını ifade etti. Milletvekilleri ise sadece enflasyon oranında yapılacak zammın yeterli olmayacağına dikkat çekti. AK Parti Grup Başkan Vekili Leyla Şahin Usta da Meclis Genel Kurulu'nda yaptığı açıklamada şu sözleri kullandı. Emeklilerimizin durumunu takip ediyoruz. Evet, dört milyona yakın emeklimizin en düşük maaşı aldığının farkındayız. Bununla ilgili de çalışmalarımızı yapıyoruz. İnşallah en kısa sürede bu konuyla ilgili çalışmalar kamuoyuyla paylaşılır. En çok merak edilen konulardan biri de asgari ücrete ara zam olacak mı sorusu. Milletvekilleri Işıkhan'ın açıklamalarından asgari ücrete ara zam yapılması ihtimalinin yapılmama ihtimalinden daha düşük olduğu izlenimini edindiler. Öte yandan, Bağ-Kurluların emeklilikleri için gerekli olan dokuz bin prim gün sayısının yedi bin iki yüze düşürülmesi konusunda verilen sözlerin hatırlatılması üzerine de Bakan Işıkhan, bu konuda da çalışma yapıldığını, ancak henüz bir takvimlendirmenin olmadığını kaydetti. Bu konunun çok yönlü ele alınması gerektiğini, sadece kendilerinin karar veremeyeceğini belirten Işıkhan, sosyal güvenlikte en önemli kriter olan aktif slash pasif oranlarına dikkat çekti. Türkiye'de şu anda bir emekliye karşılık bir nokta altı çalışan bulunuyor. Uluslararası standartlara göre ise sosyal güvenlik sisteminde üç nokta beş eksi dört çalışana karşı bir emekli olması gerekiyor. Özellikle son iki yıldır eğitimin etkisiyle Türkiye'de aktif-pasif dengesi daha da bozulmuştu.